Tottenham'da bulunan Etiket Güzellik Salonu'na gidiyoruz. Bu haftaki konumuz vücut masajı. Uzmanlar gerek sağlık, gerekse de rahatlamak için düzenli periyotlarla masaj yaptırılmasını öneriyor.
Sevgili izleyiciler, masaja kim hayır der ki, değil mi? Özellikle bel ağrıları olan ve sırt ağrıları olan izleyicilerimize sesleniyorum efendim. Şöyle bir masaj odasına geldim burada. Burada yok yok biliyorsunuz. Yanımızda Şerife Hanım var. Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Şerife Hanım, bana nasıl yardımcı olacaksınız? Çok sırt ağrılarım var.
İlk önce sırt ağrının problemini öğrenmemiz gerekiyor. Nereden kaynaklı? Ben birkaç soru soracağım ilk önce size. Siz bana bu akabinde verdiğiniz cevaplara istinaden vücudunuzdaki ağrılar hangi bölgede? Gerçekten sırtınızda mı, belinizde mi, yoksa omuzlarda mı? Bunu öğreneceğim. Akabinde uygulamaya geçeceğiz.
Peki efendim, kimler masaj yaptırmalı?
Herkes yaptırmalı. Hamileler hariç ve asrın hastalığı olan, kanser tedavisi gören hastalar hariç herkes yaptırmalı.
Değil mi?
Araba alıyoruz, gidiyoruz bakım yaptırıyoruz değil mi? Niye biz kendimize yaptırmıyoruz?
Evet. İnsanlar
Aslında kendimize yaptırmamız gerekir ilk önce. Mutlu olmak için, relax olmak için, sağlıklı olmak için. Her şeyden önce.
Aynen öyle. Evet, ben de tüm bu üçünü istiyorum. Birincisi sağlıklı olmak için, ikincisi relax olmak için, üçüncüsü neydi?
Mutlu olmak
Mutlu olmak için. O zaman ne yapalım efendim? Hiç beklemeyelim, mutlu olalım.
Duruş bozuklukları, omuz ağrıları, sırt problemleri gibi birçok alanda etkili çözüm masajla sağlanabiliyor.
Evet, şu anda biz Tuğçe Hanım'ın sırtında bazı problemleri hissettik. Ve onun çalışmasını yapacağız, uygulamasını yapacağız. Yaptığımız masaj, relax masaj değil kesinlikle. Derin bağ doku masajı yapıyoruz şu anda. Yani kasların arasına çalışacağız. Evet, Tuğçe Hanım'ın sırtındaki problemin bir tanesini bulduk. Bu yaptığımız masaj bunu birazcık rahatlatacak. Buradaki ödemi dağıtmamız gerekiyor ki ağrıyı hafifletsin vücuttaki ağrı. Zaten vücut sinyal veriyor. Eğer bir yerde problem varsa elinize aldığınızda kaslar hemen size zaten sinyal veriyor. Aynı Tuğçe Hanım'ın sırtında olduğu gibi. Biz insanlar aslında her bireyin bu masajı almasını tavsiye ediyoruz. Niçin diyeceksiniz? Bir defa vücudumuzdaki ödemi atmak için, kanı kalbe pompalamak için, sağlıklı olmak için yemek gibi su gibi aslında ihtiyaç. Alternatif tıp dediğimiz Ve herkesin uygulamasını tavsiye ettiğimiz, alması gerektiğini düşündüğümüz bir masaj çeşididir. Her türlü masaj yapıyoruz. Refleksolojiden tutun, relax masaj, spor masajı, selülit masajı, kişinin bedenine göre ve rahatsızlığına göre tedavi amaçlı masajlar tabii bunlar. Kişinin vücuduna ve rahatsızlıklarına göre uygulama yapıyoruz.
Hamile ve kanser hastaları hariç herkes masaj yaptırabilir. Özellikle sırt problemlerinde kasların gevşemesine yardımcı olan masaj, bel fıtığının gelişmesini de önlüyor.
Şu anda vertebranın etrafını çalışıyoruz. Omurilik dediğimiz. Boyun eğriliği var mı sizde? Omurga eğriliği. Yanlış duruş bozukluğu bile tetikler yani. Bakın duruş bozukluğu bile tetikler. Aslında doğru durmuyoruz yani tam dik durmuyoruz biz. Gün içerisinde de. Hani halk dilinde kürek kemiği dediğimiz aslında çok güzel. Bakın çok rahat çıkıyor. Şu bile insanı çok rahatlatır. Etiket olarak biz burada bütün masaj hizmetlerimizi sunuyoruz halkımıza. Refleksolojiden tutun, derin bağ doku masajı, spor masajı, relax masajı, spor masajı. Halkımızı bekliyoruz. Tuğçe Hanım gibi sorunları olan hanım arkadaşlarımızı Etiket Klinik'te tüm masaj ve hizmetlerini sunuyoruz.
Bakalım Tuğçe rahatlamış mı? Kendisi anlatıyor.
Sevgili izleyiciler, bu şekilde ömür boyu masaj yapılmaya razıyım. O kadar güzel ki tüm bel ağrılarımı şu anda gittiğini hissediyorum ve ben tekrardan kendimi Şerife Hanım'ın ellerine bırakıyorum.
Kadınlar ve erkekler, vücudunuza ve sağlığınıza önem gösterin. Etiket Güzellik Salonu'nda bir kez olsun masaj yaptırın. Aradaki farkı kendiniz hissedeceksiniz.